Biz işkencenin karşısındayız. İşkenceyle netice almak istemeyiz.
23 numara, Meşe Sokak, Çekirge, Bursa.
Bu insanlığa da aykırıdır. Vicdana da aykırıdır.
Çocuğu anneannesine sen götürecekmişsin. Yıldız başkasıyla yollamasın sakın dedi.
Eğer bazı yerlerde böyle ufak tefek işkence olayları oluyorsa bu idarenin bilgisi dışında oluyor ve
Tamam, ben götüreceğim. Başkasına güvenemem zaten. Sen anlat şimdi, nasıl Yıldız?
Pek iyi değil.
yakalandıkları zaman da haklarında gerekli kanuni işlemlere teveccüh ediyor.
Nasıl peki değil? Nesi var? Hasta mı?
Hasta demeyelim de onlar orada pek iyi davranmıyorlar.
Biz bu dışarıdan gelen tetkik için, görmek için dışarıdan gelenlere de kapılarımızı açtık.
Nasıl iyi davranmıyorlar? Ne yapıyorlar peki?
Bunlar geldiler,
Yüzü gözü yara bere içindeydi. Anlasana.
İşkence mi yapıyorlar?
kapımız herkese açık. Alnımız ak, yüzümüz pak.
Evet. Yıldız bunu herkes bilsin istiyor. Babana da anlatacakmışsın.
Devlet Başkanı Orgeneral Kenan Evren, daha sonra yeni istasyon meydanında halka hitaben bir konuşma yaptı.
Korkunç bir yerde orası. Birileri anlatsa hayatta inanmazdım. Kızları böyle bir hücrede üst üste tutuyorlar.
Devlet Başkanı Orgeneral Kenan Evren konuşmasının bir bölümünde şöyle dedi.
Saydım. Benimle birlikte 11 kişi vardı. 1 metreye 2 metre bir yer, şu kanepe kadar. Kımıldayacak bir milim alan bile yoktu. Gece adamın teki gelip kızlardan birini götürüyor.
Şimdi yurt içinde planları alt üst olan ve büyük çoğunluğu yakalanan bu anarşist ve teröristlerin bir kısmı kurtuluşu yurt dışına kaçmakta buldular. Şimdi oralarda mevcut ortamdan, yani oradaki ortamdan da istifade ederek bize dost olmayan milletlere mensup kişilerle işbirliği yaparak memleket aleyhine çalışmalarını oralarda da sürdürüyorlar.
Sen mi götüreceksin? Neden illa senin götürmen gerekiyor?
Yavaş olur musun? Biraz çocuk uyanacak.
Ya sen adresi aldın mı? Aldın. Tamam. Gerisini bana bırak. Yarın sabah erkenden şoför alır, kızı anneannesine teslim eder gelir. Sen elinden geleni yaptın Cemile, artık yeter.
Yıldız özellikle benim götürmemi istemiş.
Ne bu ya? Her şeye Yıldız mı karar veriyor? Ben seni göndermiyorum kardeşim. Yollamıyorum, o kadar.
Sabah erkenden gidip akşam geleceğim Yalçın. Bunu bu kadar büyütecek ne var anlamıyorum.
Ay sana da görüntüne de.
Sen ayakta uyu da. Dünden beri mahallede bir simitçi türedi. Nereden çıktı bu herif? Bu kadar tenha bir mahallede simitçinin işi ne Cemile? Sahiden simitçiyse tabii.
Anlamadım. Ne ilgisi var?
Sivil polis kızım bizi gözetliyor.
Bizi gözetliyor. Hayatımızda bir paranoyamız eksikti.
İkimizi de içeri tıksınlar da sen o zaman görürsün paranoyayı.
Yalçın yarın akşam bütün dertlerinden kurtulacaksın, tamam mı? Biraz sabır.
O kızı sen götürmeyeceksin Cemile. Şoför götürecek.
Ben götüreceğim.
Adresi söylemeden buradan çıkamazsın kızım. Anla artık şunu. Nerede oturuyorsunuz Hüseyin'le?
Yok. Biz baştan hata yaptık. Ailesi gözaltında olan çocuklar nereye bırakılıyorsa oraya götürmeliydik. Şimdi bize bunun ailesini nereden tanıdığımızı, adresi nereden bulduğumuzu falan soracaklar. Biz ne diyeceğiz o zaman?
Ayşe söyledi deriz. Zaten yalan da değil, o söyledi.
Bildiğim kadarıyla Ayşe sadece Bursa dedi. Polis amcaları da Bursa derse tamamdır işimiz. Bir de ben götüreyim diyorsun Cemile. Zaten battık batacağımız kadar.
Ya iyi tamam, battıysak battık. Yani o zaman bırak artık şu ısrarı. Kendini düşünmeyi de bırak. Neler olup bittiğini görmüyor musun? Şu çocuğun halini görmüyor musun? Ya biz burada mutlu mesut yaşarken benim kardeşim orada işkence görüyor.
Tabii tabii falakaya falan yatırmışlardır onu. Bir de neydi adı onun? Filistin askısı değil mi?
Ya gülümsün, yalan mı söylüyor?
Of Cemile ya, of. Sizin hayal gücünüz ne kadar kuvvetli böyle ya.
Bu gece bu işi çözemezsek kuş uçtu demektir. Kuşa alın bir bakalım hele.
Senin bu alaycı haline sinir oluyorum biliyor musun? Her şeyi sadece sen kendin biliyorsun. Senin dışındaki herkes hayalperest, yalancı. Üstelik etrafında olup bitenleri anlamak için en ufak bir çaba bile göstermiyorsun. İnsan yakınları zor durumdayken merak eder acaba ne oluyor diye. Ama sen hiçbir şeyi merak etmiyorsun. Sadece oturup alay ediyorsun. Kapında polis var mı diye korkmayı biliyorsun.
Ben sadece bu işkence martavalarına inanmıyorum. Ayrıca konumuz o değil.
Ha, diğer konu kapandı Yalçın. Ayşe'yi Bursa'ya ben kendi ellerimle götüreceğim. Ve buna kimse mani olamayacak, sen bile. Yok efendim simitçi bizi gözetliyormuş da, yok bizi içeri tıktıracaklarmış da. Kimin hayalperest olduğu ortada. Sen sadece kendin için korkuyorsun. Beni korumak falan palavra.
Cemile, sana daha önce benimle böyle konuşamazsın demiştim. Benim sabrımı taşırma artık.
Yalçın sen benim başıma diktatör mü kesildin? Ne demek sabrımı taşırma ya? Her şey senin sabrınla mı ilgili? Ortalık mahşer yeri gibi. Sen oh dünya kendi başının etrafında dönüyor zannediyorsun. Bu nasıl bir umursamazlık? Sen nasıl bir adamsın ya? Nasıl bir insansın sen? Ha?
Ne hissettiniz?
Çok büyük bir şaşkınlık. Yaşadıklarıma inanamıyordum. Hayatımda ilk defa tokatlıyordum. Yalçın'da bir gariplik vardı. Bazen çok sinirleniyordu, ani çıkışlar yapıyordu ama hiç bu kadar ileri gidebileceği aklıma gelmezdi.
Sonra ne oldu?
Ha! Hayvan!
Nasıl olsa geri geleceksin. Sokağa çıkma yasağının başlamasına az kaldı.
Başlayacağım senin devrimci kahramanlığına. Devrim mevrim bitti artık kızım. Bitti, bitti, bitti. Burada her şey bitti. Ya adam gibi konuşursun ya da atarım senin leşini bir yere. Konuşsana. Lan konuş, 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 konuş!
Nasıl da değiştin birden. Sanki sen değildin başın üstüne yeminler eden. Nasıl da değiştin bilmem. Sanki sen değildin aşk uğruna ölmekten bahseden, mektuplarında olmasa. Kendimden şüphe duyardım, yanılan ben miyim diye, şiirlerin durmasa.
Milli Güvenlik Konseyi benzetme yapabilirsem şöyle yapayım. Senato'nun vazifesini görür.
Aklımı oynatırdım, inanamazdım gözlerime. Ne yazık, ne yazık ki gerçek.
Kurucu meclisten çıkan kanunlar bize gelecek.
Ölsem de bir, kalsam da bir, senin için yok hiç farkı. Yıllar önce unutulmuş, dillerden düşmüş bir şarkı. Gitsen de bir, dönsen de bir, benim için yok hiç farkı. Sanki çoktan unutulmuş, dillerden düşmüş bir şarkı. Ölsem de bir, kalsam da bir, senin için yok hiç farkı. Yıllar önce unutulmuş, dillerden düşmüş bir şarkı.
Sesini çıkarmazsan elimi ağzından çekerim.